Lan Adro bu ne? Kara hasatlı Vayne.
Ciddi misin? Cidden kara hasat mı kalmış?
Evet.
Yanlış rün girmeme rağmen neler yapıyorum? Bakın arkadaşlar. Rün kalmış. Rün kalmış.
Biz ne çektik acaba? Geçen video ne çektik? Tahmin edin bulun.
İzlemişlerdir.
İşte ne izlediler? E kanka işte araya baş...
Ne izlediniz bir düşünün falan mı diyeceğiz?
Yani öyle düşünebiliriz.
Arkadaşlar kalmış rün. Kara hasat rünü kalmış. Vayne oynuyorum. Siz böyle oynamayın. Ben sizin asıl oynamanız gereken rünü buraya koyarım. Rün kalmış. Olabilir. Biz şu anda size tank varken alınabilecek en iyi karakteri gösteriyoruz. Vayne abi. Vayne böyle tankları yiyor. Renata'yı da hafif tank sayabiliriz. O da bayağı zırh alır yani. Can da alacak.
Tank build'ini kasar.
Hocam bir de bende pratik zeka, son darbe falan var. Saldırına dair hiçbir şey yok.
Ve karşıda Nila var, yandık bittik. Biz ne yapacağız? Eyvah yandık.
Halledeceğiz bir şekilde. Çözeceğiz bu işi. Tamam. Kanka hiç vuramıyorum biliyor musun? Saldırı hızı yok. Çöktüm yani. Nereye gidiyorum?
Şimdi iyi vur. Lan ne yapıyorsun?
Benim çar garip garip. Oğlum oyun da bozuldu Kara Hasat Vayne'i görünce. Kalmış. Tamamen kalmış. Yanlış yönüne girersem ne olur? Bakalım. Bir daha Vayne gelecek. Telafi Vayne'i gelecek arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bu garip bir içerik olmuş olsun.
Bir şey olmaz kanka, ne olacak?
Vurabilirsem o da.
Oh.
Alayım bari ürünü de. Lan ürünü de alamadık. Kalkan aldı adam.
Yoksa zırh deşme beyin mi geliyor?
Gelmiyor. Gelmiyor ama izleyici isterse yaparız tabii. Lan bitkinlik diye cleanse'e basınca ekrana attım.
Teşekkürler.
Yine bakış. Kanka her şey şu anda ters gidiyor. Yani bir video ne kadar ters başlayabilirse o kadar ters başladı.
Dal Adro.
Aa, W açmamış. Ha. Kullanıp kill alabiliriz. Adam tüm kartlarını gösterdi çünkü. Lan aim gitti. Bilsem E'yi de diğerini atardım.
Kanka dalıyoruz.
Cam. Kara hasatlı Vayne.
Karaza Veno.
Şaka şaka hiç güzel değil. Bak gerçekten. Ulan bu YouTuber gerçekleri söylüyor he. Doğruları tükürüyor bu adam.
Evet.
Yapmayın. Böyle aa kara hasat aldım. Yok artık. Neler neler oldu. Hayır arkadaşlar güçlü değil bu kalmış. Jhin videosu çektik. İzlediniz zaten o videoyu. Bu kalmış. Yapacak bir şey yok. Ama biz yine de elimizden gelen en iyisini yapıp Vayne'in neden tanklara karşı en iyi seçim olduğunu yanlış rün bile olsa göstermeye çalışacağız. Telafi Vayne'i gelecektir. Karşı uygun pikler attığında tekrar Vayne çekeriz. Rahat olun. Bu idare ettirtmelik olsun. Şimdi base'imizi atabiliriz.
Gel hadi kaçma lan.
Kanka o kaçar.
Kaçamazsın lan benden.
Kaçar. Ne diyeyim? İyi olan kazansın. Kanka arkaya bakmıyorsun sen.
Teşekkür ederim. Dal kardeşim.
Kazık atar.
Şifa verdim. Dal dal korkma kardeşim.
Adam bana stun attı.
Aha kanka.
E bu kaldı. Ben kaldım kardeş. Bilerek çalındı bu kilim bu arada.
Hayır kanka Q yüz elli candan çi- e,
Atma. Niye atıyorsun? Flash yok bunun.
kardeşim yavaşlatmak için. Yani garanti kill al diye ama yani üçüncü vuruşunu vurdun adama. Ne yaptın?
Zaten kara hasatlıyım.
Kadar.
Zaten kara hasatlıyım.
<laughs> Doğru kardeşim. Ben bunu nereden düşüneyim hocam?
Hocam çok güzel takas bu, biliyor musun?
Dalacağız, dalacağız. Ha gerçi W'su var.
Aldım kara hasat. Kanka git lan buradan, gördün mü adama?
Yalnız son anda muz gidiyordu, çalıyordu o <chuckles>
Harbi muz hızlayacaktı da otomuz çıktı arkadaşlar neyse ki. Adıf mıbı kimse ürünüme bir şey demedi bu arada arkadaşlar. Ürünler hakkında bir video hazırlayacağım çünkü yanlış ürün bile bir garipsenmiyor yani. Biz iki üç yıl önce derdik kanka atıyorum bu ürünle falan derdik. Sorardık hani bir şey mi deniyor, yanlışlıkla mı girdi? Kimse karışmıyor.
Ama artık ama artık kanka Allah aşkına o kadar çok şey bulundu ki. Yani mesela yani Lilia'ya hatırlarsan support bu al build'i bile kasıyorlardı.
Vardır bir bildiği mi diyorlardır.
Dinçleştirici ay taşı.
Dinçleştirici alıp.
Yani ya da işte böyle çok uç noktalarda olan ne varsa artık alındığı için millet aman diyor.
Doğru. Şaşırmıyorlardı. Ya bu yanlış arkadaşlar bu arada yani gerçekten. Ya ben hep sorarım. Hala garip bir şey görsem oyunda soruyorum. Hani bir bildiği mi var, yanlışlıkla mı aldı? Çünkü bazen böyle şeyleri erkenden öğrenebiliyorum. Adama soruyorum mesela kanka bu ne? Adam diyor evet bilerek yaptım, şunu şunu da görmüştüm diyor. Bakıyorum harbiden öyle bir meta varmış. Erkenden öğrenmiş oluyorum. Bu yüzden hani ben sorardım. Vayne Karasat hayırdır, build falan mı yapacağım, bir şey mi deniyorsun diye. Eray Türken tabi.
Evet kardeşim.
Geldi.
Adam flash ignite attı kanka.
E şimdi hocam sana kötü haberi kim verecek?
Da.
Ben seni yakalayacağım.
Koş koş.
Hadi geçmiş olsun. Şu çok kötü bir şey ya. Eray sen biliyordur, Renata'yı bayağı oynadın.
Kanka bile biliyorum.
Gri can yapıp kaçıyorlar değil mi böyle senden?
Genelde öyle oluyor. Ama genelde aynen o şeyde kule altı daldığında çaresizsen böyle oluyor kanka.
Kötü bir şey.
Deniyorsun böyle ama ölmüyor rakip.
Lan diyorsun.
Aga be.
E daha geç ölüyorsun aslında. Bu koyuyor yani.
Aynen.
Atma erkenden yat.
Adro biz burada pusma taktiğini uyguluyoruz.
Ben yemeyeyim, canım da az zaten. Yerler bu arada.
Koş koş. Bu tarafa doğru.
Şu an bu canlı adam. Oh hemen keselim.
Aynen.
Hemen keselim. Bakalım.
Hadi bakalım, kestiniz mi Vayne'i? Oo, çok güzel. Çok güzel.
<chuckles>
Vayne'in canı full oldu. Kuleyi alalım. Kuleyi buradan alalım. Bize gelecekler. Kaçarız.
Eyvah yandın Adro. Ne yapacaksın?
Kanka kuleyi alırsam Word. Çok para gelecek çünkü.
Adro sana koşuyorlar Adro.
altı yüz gold aldım. O koşamadılar bana.
Ha kaçıyorlar. Lille kaçarken de.
Dingilline.
<chuckles> Dinginliğine.
Hadi bakalım. Oh.
Tamam ben geldim Adro rahat. Oy helal.
Bozuk ahmakları avlamaya geldim. Ee, kardeş.
Totemi vurdum bir tane. Adro.
Totemi iyi attı adam kanka. O ona helal olsun yazar. Bana da maybet yazar. Ya adam güzel düşündü o totemi.
Sadece şampiyonlara Aa kanka buna kule altı dalacağız. Gel.
Sen mi tanklıyorsun?
Evet ben tanklayayım.
İki tanklıyorsun. Bu. Nereye gitti oğlum bu? Aa, adam yokmuş arkadaşlar. Anla ki. Biz hayalete devam. Şu üçünü de alacağız bu arada. Üçünü de alacağız. Vayne'i Vayne yapan eşya bunlardır. Saldırı hızı eşyaları hepsi mahvolmuş, cana bağlı vuruyor. Tanklara karşı mükemmel bir eşya. Saldırı hızı veriyor. Zaten bak çıkıyor abi. Oyun bunları ekledi. Önceden yoktu, anlatırdık. Arkadaşlar karşıda şu şu olduğu için alıyoruz diye. Oyun zaten kendisi koyuyor artık. Bak bunlara karşı güzel bu diyor. Tankları eritmek istiyorsak onlara karşı güzel olan eşyaları almamız lazım. Ca-
Eyvah.
Aa, bu yakıncı Sejuani yüklerini biriktiriyor. Oha.
Nasıl yakınca?
Nilah yakıncı şampiyon olduğu için Sejuani yüklerini doldurdu.
Evet.
Eray.
Efendim?
Nilah Sejuani bot pre.
Kaç like'ta?
bin yedi yüz altmış iki.
Gelmezse?
Yapmayız. Selamünaleyküm. Kaporta şekil yapmış. Oha. Parasat alayım bari kanka.
Kanka dikkatli ol.
Günün bir işe yarasın. Yok da lan. Ama. Ay helal oğlum Kral Eray.
Teşekkür ederim.
Ah şu muhafız ürünü.
Aga be, ultisi önceden bunun ağır yarayı kaldırıyordu.
Şey mi yaptılar? Nerflediler mi?
E, kaldırdılar tekrardan.
Çok güçlüydü.
Bloklama lan.
Relax kardeş, bendesin.
Sende miyim hala?
Sendesin. Bendesin.
Sendesin. Yani bendeyim.
Sendesin.
Mi sendesin? Bende.
Sen de bende, ben de sendeyim.
Anladım. Arkadaşlar o zaman siz de bizde olup abone olup bildirimleri açıp videoya like atıp algoritmaya üçüncü vuruşlu Kraken'li taklayı böyle göndermeyi unutmayın. Gerçekten çok önemli ve çok işe yarıyor. Çok teşekkür ederim şu ana kadar. Yaklaşık beş altı videodur duyuruyoruz. Ve gerçekten çok iyi etkisi var. Ciddiyim. Çok sağ olun. Şimdi Gilline'nin peşindeyiz.
Oy. Element iyi oynadı.
Gilline.
Bu arada dikkat et, Adro geliyorum.
Hocam yetmedi mi o gerçekten? Kara Hasat vurmuyor mu yoksa? Kanka. Abi eşya almak istiyorum artık. Bu kim? Ornn. Gel buraya oğlum Ornn.
Hayır. Sylas beni öldürdü kanka.
Nila. Nila. Nila topluyor buraya. Nila. Oş. Oynadık mı? Ornn gel yat.
Dal Adro. Ne? Koş koş.
Sakın hiç görmedin mi oğlum? Orianna!
Devam et kanka.
Kanka edemiyorum artık. Mundo paşam gelse de tanklasa. Cleanse'in güzelliği bu arada ha. Cleanse'in güzelliği kanka, ben sana söyleyeyim. Gördün mü?
Girdim.
Çıkalım.
Dal kardeş dal.
Özgüveni görüyor mu peki kanka?
E yani kardeşim arkanda Soraka var.
Yani oynuyorum, vuracağım diyorum ve vurmaya gidiyorum yani. Üstüme bir şey gelirse de dodge'layacağım diyorum yani dümdüz.
Çok terse kaçtım. Bir şey yapamıyorum hocam. Tek.
Öldüm. Ama yine Seju ultisini attığım dodge bence çok güzel oğlum. Yani bilmiyorum, Sejuani tilt olmuştur bana bence.
Büyük.
Sidestep'le dodge attım. Çok güzel gözüktü. Hiç sıkıntı yok.
Lan cleanse'im yok.
Devam et, devam et. Kardeş,
Kanka ittiremiyorum. Kazık atarım. Geldi. Abi. Uuu!
Ne çalıştık?
Abi! Kilo verdim lan.
Lan asıl ben kilo verdim.
Ben de kilo verdim. Ben geri alıyorum.
Devam et.
Kanka fulle fulle fulle.
Manam kalmadı. Az önce manam kalmadı.
Sıra bizde.
<chuckles>
Orada öldük sananlar. Merhaba, ben geldim.
Kanka burası...
Arkadaşlar yeni gelen aboneler ve her zamanki izleyiciler, zaten her zamanki izleyicilerimiz bunları bilir. Öldük sandıysanız ve ben sizi yakaladıysam o an öldük sananlar, yapmanız gereken şey aslında algoritmayı tokatlamayla aynı şeyler.
Adro.
Siz zaten onları yaptıysanız görevi yapmışsınızdır. Ama artık hala like alamadıysak ne diyeyim yani.
Adro.
Efendim.
Şey aklıma geldi. Top lane'de bizi bir kayıtlamıştık. Hatırlıyor musun? Top lane'de şurada bir ve iki atmıştım. Sonra ben son anda Lulu'ya ele yetişmiştim. Ben şu anki o anki e, sahne gibi.
Kanka botta Sivir'le yaptığımıza çok benzedi bu. Yerde yakın. Sivir videosunda yapmıştık.
Öyle mi?
Niye bir kişi yuttun?
Neyse, daha fazlasına ne gerek var dedi.
Çıkalım.
Devam, devam, etaço.
Cleanse'im yok kanka.
Ha, adamlar Nila Uli, Orion, aha. Kafayı vuramayacak.
Çok iyi de. Dayanın. Aha.
Dal kanka. Hat boyunca devam. Tamam, bunlar öldü.
O tanklar bir de kanka. Benim en sevdiklerim. Oğlum. Ben kanka.
Bir de doğru ürün girsek.
Yani.
Oy, son şakasını yaptı ama yetmedi.
Ne? <laughs> Ya iyi baitledi he. Çarı bırakmış gibi geldi. Bırakmamış. Nilah da bu arada bir canla kaçtı. W'su kurtardı Nilah. Gerçekten O P bir yetenek.
Kanka az önce fight'ta beş kişi W attı Nila. Herkesin üstünde o W'su vardı adamın.
Şey çok iyiydi oğlum o kayıtladığımızda. Sen mükemmel oynadın orayı ya.
İkimiz de çok iyiydik kanka. Sen ölmedin, iyi vurdun kayıt.
Vallahi bak.
Bir hata yapsan, adama yürüsen bitmişti.
Gidiyorduk yani. He, çok hakim gösterdik karakterlerimize. Ha?
Hakikaten.
W açamadı. Eren'i susturu abi. Soraka çok sinir bozucu bir karakter ya. Sana karşı oynasam Soraka banlardım biliyor musun? Ciddiyim bu arada.
Ama anlamadım.
Hani en korktuğum karakterin Soraka bu arada.
<chuckles>
Ciddiyim Sorakan yani. Banlardım abi. İğrenç çünkü yanımda ya, biliyorum neler yaptığını karşı nişancıya. Çok iğrenç bir Soraka'sı var. Yani kesin banlanmalı bu Soraka.
Güç çok güçlü değil kanka. Az önce çok güçlü. Bak şuradaki gü- maksimum gücünü gördük Sorka'nın ama yine de e, mesela Renata çok geride olmasa o karakter benden çok daha güçlü. Teşekkür ederiz.
Ben burayı kovalarım.
Hoş kardeşim.
Haber nasılsın?
Adam bana fokus. Teksin. Kanka beni koru, ben de seni koruyayım. Güzel anlaşma.
Pek güzel anlaşmaya benziyor bu. İçeride savaşıyorum ki W açamasın.
Aga be. W smash.
Gel buraya. Kanka.
Ha, Adro.
Ah ulan bir
Aga be.
alttan üstten koyarım valla.
dörtte beş yapamadım.
Penta hak ediyor bu oyun ya. Harbi penta hak ediyor bu oyun ya.
Bitmedi bitmedi daha. Ama
Oğlum haber ver de bari. De bak ben E atacağım.
kanka belli olmaz. Şimdi atamayabilirim. <laughs> Onun haberini veremem.
Bana güvenme diyorsun. Seju geldi.
Aha. Eyvah beni kesme.
Ben yemedim. Dur şu an kargocu margocu bir şey geldi.
Tamam.
Bekle abi. Kargocu abi.
Sen bizim oyunu.
Fight oynayayım bakacağım abi dur. Tamam öldük, ben bakıp geliyorum yine olmuş.
Allah.
Vuruyorum. Beleş hasar. Oh. Oh, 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 oh.
Hayır Adro Adro. Sakın, sakın. Adro yapma.
Oğlum öyle şeyler, öyle ses efekti verme. Oğlum Sylas.
Aha kaçırdı.
Oo, fail oldu. Oynarız he. Neden korkuyoruz? Seju'nun var mı R S?
Onu bilmiyorum. Mundo'ya attı mı orada? Ondan emin değilim. Mundo'nun üstüne çok şey geldi ama adam tankladı, iyi tankladı.
Ve izleyip aklın sonu bitirelim. Ne diyorsun? Bence çok güzel olur. Ben base'lerim kanka.
<laughs> Olaylar koptu.
Kaç sen kaç. Sen kaç, ben her türlü oynatacağım seninle. Sen kaç kanka. Ölme yeter. Kaçarsın, Lillia geldi oraya. Kanka kaçarsın. Geldim bak. Bana gel, hepsini keseceğim. Getirt bana onu. Ya da kesiyor. Orianna ne haber, nasılsın? Tamam. Güzel. Her şeyim duruyor bu arada. Yaralım buraya.
Şuralarda.
O da oraya ayarsın. Oo, hop. G G V P. Oyun bitmezdi bu arada.
Çok güzel maç.
Ya bitirmeyecektik. Adamlar F F atmış. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın. Tanklara karşı Vayne'in gücünü anlatmaya gerek yok. Her şeyi gördünüz. Bottaki kite'ı gördünüz. Yeter de artar bile. Arkadaşlar bu videoda hatırlattım. Tekrar hatırlatıyorum. Algoritma şu bir tane indirmek için abone olup yorum atmayı unutmayın. Yorumlar gerçekten çok iyi. Yani bayağı sevdiniz bu yeni düzeni. Devam etmeye çalışacağız. Shortslar da geliyor. Yayınlara da bekliyorum. Bay bay.